Etkili zehir kalıntılarına ulaşıldı diyelim. Bunun detaylarını birazdan aktaracağız. Hocam hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok e, teşekkür ederim. Ortodontist ne demek? Ben çok bunu merak etmişim. Önce bunu soracağım.
Ortodonti düzgün diş demek. Yani diş düzeltmek demek.
Ha.
Ortodontist de bu işle görevli doktora verilen isim. Bir uzmanlık dalı, diş hekimliğinin bir uzmanlık dalı.
Tamam. Hı hı.
E, diş hekimliğini beş yıl okuduktan sonra bir imtihanla e, üniversitelerin ortodonti departmanlarına başvurup e, girmeye hak kazanıyorsunuz.
Hı. Siz bozuk dişleri düzeltiyorsunuz o zaman genelde.
Evet, çapraşık dişleri düzeltiyorum. Asıl uz, evet, uzmanlığım bu.
Çarpıcık dişi. Peki Türk Peki Türkiye'de çok böyle diş sağlığına önem veriyor muyuz bireyler olarak?
Vermiyoruz ama son yıllarda daha iyiyiz diyebilirim. Genelde e, yani e, diş fırçalama alışkanlığı olarak e, işte günde hani bizim rutin bildiğimiz işte günde iki kez en az diş fırçalanmalı, diş ipi kullanılmalı gibi bir takım ağız hijyeni uygulamalarını az yapıyoruz diyebiliriz.
Hı.
Ama bizler şimdi son yıllarda hem e, basın da buna aracı oluyor tabii ki, hani bilgilendirme, bilinçlendirme açısından çok ciddi çalışmalar var.
Çalışmalar var. Bakanlık da yapıyor zaten bu çalışma.
O yüzden de evet, aynen öyle. O yüzden de çok daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Şimdi bu altın oran nedir?
Altın oran, e, evet altın oran e, ilahi bir oran denir.
Çok konuşulur bu.
bir nokta altı sayısıdır.
Hı.
E, ve de bütün e, gözümüze estetik görünen e, cisim, biçimlerin içinde bir altın orana rastlanır denir.
Hı hı. Hı.
Bu e, eski e, yıllarda e, sanatçıların da kullandığı bir oran.
Bu yüz, yüzü mü ifade ediyor bu altın?
Sadece yüz değil, her şey için.
Ya yüz değil. Her şey. He, tamam.
Yani şuradaki bu A dört kağıdın oranı için de konuşulabilir.
Anladım. Anladım.
Ee, yani mimari eserler içinde, resimler içinde aynı zamanda hani resim sanat e, eserleri içinde aynı zamanda yüz ve vücudumuz için de geçerli.
He. Hı hı.
E, bütün parmaklarımız oransal olarak ya da e, işte yüzümüzdeki belli oranlarda altın orana uygunluk gösteriyor. Biz e, farkında olmasak da estetik bulduğumuz bir takım cisimlerin altın orana uyduğu, yani bir nokta altı sayısına uyduğu görünmüştür.
Hı. Uydu. Hı. Şimdi bu sağlıklı gülüş çok önemli. Zannedersem dişlerle çok alakalı değil mi? Yani dişler güzelse ancak sağlıklı gülüş olabilir diye düşünüyorum ben.
Tabii ki, tabii ki evet.
Değil mi? Peki anlatır mısınız sağlıklı gülüş nasıl e, yapılmalı, nasıl olmalı? Dişlerden örnek vererek yaparsanız.
Bizim fotoğraflarımız var ama onlarla beraber anlatırsam daha iyi olacak.
Onu da evet. Tamam hocam.
Gör, görsel olarak daha kuvvetli olur diye.
Geliyor, geldi. Evet. Anlatın buyurun hocam.
Hı hı. Şimdi e, Julia Roberts biliyorsunuz, ben daha çok e, bu e, bildik simalar üstünden anlatınca daha rahat anlaşıldığını düşünüyorum.
Tabii.
Zaten gülüşüyle ünlü bir ünlü. E, gülüş estetiği üç boyutlu bir kavram.
Hı.
Yani tek başına diş, eskiden diş hekimliği e, nasıl bir şeydi? İşte sadece ağzımızı açıp bakıyorduk, işte hangi dişte sorun var onu çözmeye çalışıyorduk.
Hı hı.
Şimdi gülüş analizi diye bir şey yapıyoruz. Yani kişisel e, olarak gülüşü dizayn ediyoruz.
Hı.
Bu da e, gülüşün üç boyutlu olarak değerlendirilmesiyle oluyor.
Anladım.
Yani hem ön arka yönde hem yatay yönde hem de dik yönde e, görünmesi gereken diş miktarları, diş eti seviyeleri ve arka bölgelerde görülecek diş miktarları vesaire, bunların hepsini ayarlıyoruz.
Hı. Hı.
Şimdi burada ideale yakın bir gülüşten bahsedebiliriz. Bir sonraki güzel gülüyor.
O zaman güzel gülüyor.
Evet.
Gelsin ikinci bir fotoğraf o zaman.
Ee, şimdi demin altın oran diye sormuştunuz.
Evet.
Ee, burada gülüş analizi yaparken hani ya da bir protez oluştururken dişler arasında bu altın oranı nasıl kullanıyoruz?
Heh.
Yani tamam bir nokta altı sayısı ama biz yani bunu bir diş doktoru olarak bunu nasıl gün, şeye geçiriyoruz?
Hmm.
Yani gerçek diş hekimliği hayatımıza geçiriyoruz. E, belli e, dişlerin aralarında belli oranlar olmalı. Çünkü e, bir kesici dişin büyüklüğüyle yan kesici diş büyüklüğü arasındaki o oranın altın orana uygun olması çıkan sonucun çok daha ideal olduğunu gösteriyor.
Hmm. Burada şey mi, uygun mudur?
Evet, oradaki görünen e, şeyler, e, çizgiler o altın orana nasıl ölçüldüğünü, o çizgilerin nasıl olması gerektiğini gösteriyor.
Uygun. Çizgiler gösteriyor. Gelsin üçüncüsü.
Evet.
Hocam bir sorum olacak ondan sonra.
Buyurun.
Gelsin, geldi mi? Geldi. Oo şey, Tom Cruise.
Şimdi bu slide evet biraz karışmış.
Güzel gülüyor.
Ben şimdi burada şeyi anlatmak istiyorum. Neye önem veriyoruz gülüş analizi yaparken? Yüz estetiğinde simetri çok önemli bir şey.
Hmm.
E, simetri e, o üst dişlerin e, yüzle olan simetrisini sağlanması gerekiyor. Hem diş büyüklüklerinin hem yatay ve dik yöndeki diş e, ilişkilerinin artı e, orta diş orta e, çizgilerin yüz e, orta hattıyla uyuşması gerekiyor.
Hmm. Evet. Hmm.
Evet, burada değil.
Gelsin bir foto. Bu iyi mi? İyi mi bu?
Evet, hayır, bu iyi değil.
İyi değil.
Bu iyi değil. E,
Peki ben nasıl gülüyorum hocam? Ee, vallahi, orantılı mı yani?
siz güzel gülüyorsunuz. <laughs> Vallahi orantılı, gerçekten orantılı.
Bunu soracaktım ben.
Kesici dişlerinizde yani bir erkekler, şimdi erkek ve kadın için de diş e, estetikleri biraz farklı. Kadınlarda az sonra gelecek bir takım kadın e, sanatçılar, onların dişleri ama siz bir erkek için çok iyi. Hem diş rengi gerçekten güzel gülüyorsunuz.
Vallahi öyle derler ama. Çak hocam hocam, mesele yok.
<laughs>
Tamam. <laughs> Güzel. Başka var mı fotoğraf? Verelim gelsin. Bunu geçtik. Ama derler gerçekten öyle. Ha, o bu güzel gidiyor.
Şimdi Angelina Jolie, yani evet ağzı büyük ama burada ben niçin koydum?
Ağzı büyük yalnız bunun.
Diş eti hani çok güzel bir kadın, doğrudur ama diş estetiğini incelerken diş eti görünümünün önemini göstermek için bunu bahsetmek istiyorum.
Hmm.
Diş eti seviyesi önemli bir kavramdır.
Hmm.
Şimdi burada gülerken orada e, kesici diş, yan kesici diş ve yanındaki köpek dişinin diş eti seviyeleri olması gerektiği gibi değil. Ve bizi aynen öyle.
Evet, önler biraz aşağı öyle değil mi? Benim de dikkatimi çekti o.
Şimdi evet, o çirkin bir görüntü yapıyor. Bu kadar güzel bir kadının aslında bu kadar yakın planda dişlerin çok daha iyi planlanmış olması gerekirmiş gibi.
Evet. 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 Evet.
Oradaki sorun diş eti yüksekliğinden kaynaklanıyor.
Ha.
Yani aslında hani ne olacak ki bu, hani gülüştür, hepimiz de gülüyoruz sonuçta ders derken ama bir şeyi planlarken bütün bu detayların üstünde daha çok durmamız gerekiyor.
Tabii. Hmm. Anladığım siz fotoğrafı çekiyorsunuz. En güzel gülüşü yaratmak için dişleri tıraşlıyorsunuz, ediyorsunuz, ayar veriyorsunuz, değil mi?
Yani ortodontist olarak ben doğal dişlerle çalışıyorum tabii.
Hmm. Ha doğru. Tabii.
O yüzden de onları ideal olarak kapanış ilişkilerine getirmeye çalışırken bir takım bölgesi olarak gördüğüm sorunları da bu kriterlere uyarak düzeltmeye çalışıyorum.
Güzel. Peki. Madonna nasıl?
Kesici dişlerin arasında açıklık olan bir çok merak edilen bir sanatçı.
Hmm.
Kesici dişler arasında açıklık var ve onu kullanıyor.
Onu doldurulabiliyor ama bildiğim kadarıyla.
Evet, doldurulabiliyor ama onu öyle seviyor. Onu söyle, yani biraz da kişisel bir şey tabii.
Ha tabii. Hı, tabii kişisel bir şey.
Hani herkes çok ideal ideal bir gülüşe sahip olmak. Yani Madonna bunu kendisine yakıştırıyor muhtemelen ki o yüzden de düzelttirmiyor ama
Onu tabii. Tını düşünüyor. Tabii. Var mı başka fotoğrafımız? Geldi ve yine bir ünlü.
Gülmüyor.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Gül, o gülmemesi şundan. E, gülüş analizinde e, dikkat ettiğimiz üç şey var. Bir tane kişinin istirahat halindeki görünen diş miktarları.
Hı.
Bir tanesi, yani seviyeli gülüşler var. Bir tanesi daha böyle kibar bir gülüş, bir tanesi de kocaman dişlerimizi açarak gülüş. Bu üç seviye gülüşler içinde biz e, her bir noktada gülüşü ayarlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bir insan konu mesela burada çok diş çapraşıklığı olan biri e, ama gülüşü planlarken değişik seviyelerdeki gülüşte görünen diş miktarlarını da düzeltiyoruz bunu yaparken.
Hmm. Burada mesela epey bir uğraş verirsiniz herhalde.
Şimdi Hollywood starları genelde biliyorsunuz hani çok iyi planlanmış insanlar gerçekten, hani giyim kuşamları olarak da.
Evet.
Burada diş çapraşıklığı çok çok bariz, çok ciddi bir diş problemi olmasına rağmen Hollywood'da aktör olarak görev alıyor.
Ha.
Muhtemelen oynadığı roller dolayısıyla, ama hani dişsel olarak hakikaten çok çok bozuk durumda.
Çok. Peki bizde nasıl böyle gerçekten buna dişler gülmek istiyorum, güzel gülmek istiyorum deyip böyle bana şunun dişini yapın, Madonna'nın dişini yapın, onun dişini yapın diye gelenler var mı?
Yani evet, buna benzemek istiyorum diyen var, var ama e, o zaman tabii şunu anlatmamız gerekiyor.
Yapmayın ya. Elinde fotoğrafla.
Hani herkesin kendisi için ideal bir diş yapısı var. O, burada bir çapraşıklık söz konusu.
Var.
Burada ortodonti ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. O, çapraşıklık her yaşta düzeltilebilen bir problemdir.
Heh, güzel. Çok güzel.
Ee, yani ben şimdi bu yaşa geldim, şimdi tel takmam diye bir e, şeyimiz, kaygımız olmasın. Her yaşta e, ortodontik tedavi yapılabiliyor. E, üstelik de hani çalışan birisiniz, işte tel görünsün istemiyorsunuz.
Evet.
Birçok değişik yöntemimiz var. İşte teller iç yüzeyden takılabiliyor, şeffaf plaklar aracılığıyla yapılabiliyor.
Hmm.
Artık görünmeden, evet, yani o yüzden yaşımızın kaç olduğu çok önemli değil.
Bunlar tedavi yöntemleri değil mi?
Eğer hayır gençken yaptıramadıysak, bunu şimdi artık yaşım geçti ben protez yaptırayım demeyelim.
Kadın erkek hiç fark etmiyor. Hı hı.
Tel her yaş, yani ortodontik tedavi her yaşta bireye yapılabiliyor. Sadece büyüme gelişimi yönlendiren, yani çeneler arası uyumsuzluklar, büyüme gelişim problemleri var ise onlar ileri yaşta yapılamıyor.
Hı. İleri. Maliyeti de vardır herhalde. Yani sormuyorum ama vardır herhalde, değil mi? Maliyetli bir şey herhalde.
Yani çok ama birçok kanaldan yapılabiliyor. Yani işte sigortası olan kişiler, emekli sandığına bağlı kişiler gibi, yani üniversitede buna hizmet veriliyor.
Ha. Ha, güzel, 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 güzel.
Tabii ki özel özel kliniklerde de yapılıyor. Yani her bütçeye uygun olarak bu ortodonti hizmetini alabiliyor.
Bir şey daha soracağım. Diş sağlığı çok önemli derler. Vücudun birçok hastalığına da neden olabilir diye de öyle çürük dişler özellikle. Denir mi hocam?
Hı hı.
Öyle yani kalptir, şudur budur filan.
Şimdi e, kalple ilintili e, son yapılan bir çalışma.
Ha.
Şimdi kalple zaten bağlantısı çok biliniyor.
Çok kısa toparlarsanız, evet.
E, kalp hastalığı işte e, enfeksiyon odağı olur ve bu da kalbi etkiler e, gibi düşünülebiliyor.
Evet.
Aynı zamanda diş fır, e, çok değişik bir çalışma var son e, yapılmış tabii ki.
Çok kısa verirsiniz.
E, diş fırçalayan, düzenli diş fırçalayan kişilerin e, beyin sağlıklarının da yaşlılık döneminde daha iyi olduğu ve bunama riskinin azaltıldığı görülmüş. Sonuçta evet, ağız sağlığımızın genel sistem Hijyenimizle de çok alakası var.
Çok teşekkür ederim. Ortodontist Doktor Aylin Sezen Yalçın eksik olmasın. Ben de bu arada gülüşümün güzel olduğunu öğrendim. <laughs> Tabii işin latifesiydi o. Ee, diş önemli. Çarpışık, e, çarpraşık mı diyor? Ne?
Çapraşık.
Çapraşık dişleri her yaşta tedavi ettirebilirsiniz. Güzel gülümsemelere de sahip olabilirsiniz diyelim. Kısa bir aramız var. Aradan sonra tekrar Türkiye'deki ve dünyadaki haberlerle karşınızda olacağım.
Tam elinizin altında duran nakit.